Japonlar neden uzun yaşıyor? Japonlar, bol miktarda omega 3 yağ asidi içeren balık tüketir. Japon mutfağı sebze, yosun, miso ve natto gibi fermente gıdalar açısından zengindir. Günlük yaşamlarında yürüme, bisiklete binme ve ev işleri gibi fiziksel aktiviteler önemli bir yer tutar. Yoga gibi egzersizler. Japonya'da yaşlılar, esneklik ve dengeyi artıran egzersizlere katılır. Japon kültüründe aile bağları güçlüdür. Yaşlılar, genellikle ailelerinin bir parçası olarak saygı görür ve yalnız kalmaz. Doğa ile ilişki, Japonlar, orman banyosu gibi doğa temelli aktivitelerle streslerini azaltır. Doğayla iç içe bir yaşam, zihinsel sağlığı destekler. Japon kültüründe meditasyon uygulamaları yaygındır. Bu uygulamalar, stresi azaltmada etkilidir. Japonya'da gençler arasında sigara ve alkol tüketimi kontrollüdür. Ayrıca alkol genelde küçük miktarlarda tüketilir ve yemekten sonra tercih edilir.